Merhaba arkadaşlar. Şimdi güç ligi açtım arkadaşlar. Çok merak ettiğim bir şey, etkinlik. Çok bilmiyorum, bir YouTube'da bir dakika falan izledim, çok anlamadım ne olduğunu, alacağım. Bakalım ne olacak. Neymiş? Güç ligi 3'e 3 etkinlikleri. Sezon bitti. Solo mu takım? Takım. He, takımla şeymiş lan. He, takım kuramıyor. He, takımımız yok şu anda. Solo yaptık. Bazı takım. Bu etkinlik bazı etkinlik bazı takımlar ne lan bu? Niye girilmiyor abi güç ligine? Takım. Solo. Solo modda bu etkinlik bazı takım üyelerinde yok. Takım. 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 Takım mı değiştireceğiz? Çık dedim. He, çık dedim. Solo mod. He, dur dur dur, geliyor şu an arkadaşlar, sakin olun. Aa, hadi lan. Çıktı, tamam. Kırmızı takım yazı tura. Yazı mı çıktı? Kırmızı takım başlıyor. Ha, biz karakter mi seçiyoruz şu anda? Neyi seçelim? Krav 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 yok. Ağzına sıçayım kendine. Yasakla diyelim. Herkes bir şeyler seçiyor. Ben de bu seçtim. Bu seçtim ben de. Lola'yı yasakladım. <laughs> Sonraki diyor. He, sonraki karakter mi seçelim? Bir de seçtim. Buz. Seçtim buzu. Buz seçtim. Çok uzun sürüyor ya etkinlik şeyi. Seviye. He. Enderlik şeyi ya. Hadi ya. Megi yasaklanmış bunlar. Biz de Lola'yı yasaklamışlar herhalde. Hadi bakalım. Son hazırlandım hadi. Ne yapıyoruz şu anda? Bir şey mi seçiyoruz? Ne yapıyoruz şu anda? Abi adamlar daha güçlü ya. Takım lideri şey oldu, El Primo. Ben Ömer, birinci tur. Birinci tur. Ben buzum aynen. Evet, ben buzum. Düzgün oynamam lazım ya. Kötü oynamıyorum. Şunlar. Gelin benim ultimi doldurun arkadaşlar. Gelin. Bunlar iyi oynar bence ya. Gelin benim bu ultimi doldurun. Uy, şöyle bir dalak aldık. Şöyle bir dalak aldık. Ultimiz de doldu. Git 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 git. Bana mı yazdı o? Arkadaşıma yazmış. Ananı babana sıkıştı ben buraya. Sıkıştım ben buraya. Sıçtık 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 sıçtık. Aldım. Kaçtım. Ananı ya, kaçamadım ya abi. Yeniliyoruz ya. Ben iyi oynadım şu ana kadar bence.
Abi bok gibi oynuyor he ya. Aa, ben Ömer iyi oynuyor. Ben Ömer'i koruyorum. Nerede ben Ömer? Öldü mü? Ya abi adamlar çok güçlü, yaklaştırmıyorlar. Ya ben niye ultimi doldurtturmuyorum ya? Bir dakika var, sıkıntı yok şu anda. Hala kazanabiliriz. Hala hala hala. Güzel, ben aldım o kili. Şimdi abi ya şu neydi? Ha ne, Nani Nani. O Nani'yi bir öldürün abi. Abi şu Nani'yi öldürek bak 6 kişi kazanırız. Hadi Nani Nani. Nani Nani ya abi Nani. Nani şey atamıyoruz mu? Aa bak benim Nani öldürdü. Hadi 7 kupa kazanırız Nani öldürsek. Abi ya. Adamlar manyak. Oha oha oha, yavaş. Yavaş olun, yavaş yavaş yavaş. Sakin olun, sakin oynayın ya şu oyunu. Ya abi ya sıçtık ya. Birinci tur kaybettik. Ya Piper sen niye de yakına dalıyorsun abi? Takım kaybediyor, saldırıya geç. Geçiyoruz abi. Ya Nani ağzına sıçarım senin ha. Bir de şöyle batağa mı geçelim diyecektim. Ağzına sıçtım şeyin ya. Nani'nin ağzına sıçtım. Nani'nin 6 yıldızı vardı, aldım, daha ne yapayım ben? İkinci turun başlamasında ilk tur kazanan ilk maçı alır. Karakterler aynı aynı. İkinci tur. Güç ligi. Bir tane buz atalım. Şöyle ilk ölüşümüzü yapalım. Ya abi ben niye dalıyorum, ben buldum ya. Abi buz oynamayı hala öğrenemedim ya. Of. 15 rütbe olduk hala öğrenemedik. Şunu hani bir kesin ya. Abi ya çok yakın menzilli seçti bizim takım ya. Bok gibi yani ya. Çok yakın, çok yakın menzil de iyi değil yani. 6'ya 13 kaybediyoruz. 6'ya 15 oldu. Bunun ağzına sıçarım ha. Kaçtı şerefsiz ulti. 19'a 10. Ona niye böyle öldürsek var ya. O kim lan, birisi geldi. Şöyle ulti kullandık diyecektim de. Abi saklandılar harbiden. Lan bir öldürün lan şunları.
Of. Kaybettik. 24-33. Ya abi adamlar güçlü ya. 24-35 oldu. Oo. Kaybettik. Kim traktörü götürüyor? Bizim traktör çalıştı. Öldür lan onu. Ağzına sıçayım ya. Adam yine Ertuğrul'la iyi oynuyor da yani. Abi sıçtılar ya. Oo sıçtılar. Oyunun ağzına sıçtılar. Bir tane gülücük atalım. Abi gel gel ağzına sıçtım ben buraya diyecektim ya. Maç bitmiş, biz adamı da alıyoruz. Helal olsunlar, ne diyeyim. Solo mod. Bok gibi oynadık. Bok gibi. Takım diyeceğim. Takım yok ya. Solo oynayalım biz. İyiymiş yani. İyiymiş ama iyi oynadığım bir karakterle seçmen lazım. Ha, sıcak bölge kesin kazanırsın. Sıcak bölgeyi oynuyorum ben ya. Sıcak bölgeyi kazanırım ya. Hadi bakalım. Eslem olmaz. Abi ya kendi karakterlerini seçmen kötü ya. İki seviye, bir seviye. Kimi seçecek? Edgar seçeceğim ben bu defa. Yasaklandı mı diyorum, ne diyor? Basacağız mı? Ne? Yasaklanmış birisi zaten. Ben neden düşünüyorum? Aa, iki seviye tik varmış. Tik iki seviyeymiş. Edgar seçeceğim abi. Seçme sırası bende. Seç abi Edgar. Eslem olmaz. Ya abi hızlı ya. Of. Eşi seç ya. Aynen eşi seç. Frank seçti. Karakterler yani herkesin karakteri bizimkiler gibi bok değil yani. Biz bok gibiyiz. Hiçbir şeyimiz yok. Bir buzla Edgar var. O adam Surge seçti. Oo, Surge mi Squeak mi? Surge, Surge. Gabriel sen de seç ama. Benim karakterlerimden mi seçiyor oğlum bunlar, ne yapıyor? 7 seviye abi benim. 7 seviye lan, en çok seviyesi olan benim, en güçlü olan. 7 seviyeyim. Bir seviye lolası var adamın. Emis. Hadi ağzına tüküreyim ya, çok uzun sürüyor ya. Enderlik seviye, enderlik, enderlik olsun. Oy güzel güzel. Güzel bizim adamlar var ha, lol lol lol. Hadi. Abi Frank, Surge, Edgar, Dynamike, Daryl, Lola. Kim yener? Bence biz yeneriz.
Ay adamların oynayışına da bakıyor da yani. Koşun. Ben hızlı olduğum için ben direkt gireyim abi şuralarda. Bekleyeyim. Ben yakın menzilim. Ben niye adamlara dibine giriyorum ki? Lola'yı kestiler lan. Ağzına sıçayım lan bak senin ya. Üçümüzü de öldürdük. Bam! Oy adamsın. O da onu öldürdü. <laughs> Frank adamsın. Abi ben niye dalıyorum bu kadar ya? Ben yakın menzilim. Başka sıcak bölge yok mu abi? Bir tane mi var sadece? Adamlar iyi oynuyor, ne diyeyim ya. Ağzına sıçayım. Kim atıyor lan o kadar şeyi? Öyle mi atıyor herhalde? Sıçtım ağızlarına, hepsini öldürdüm, hepsini öldürdüm. Hepsini kestim. Ama işte bir boka yaramıyor çünkü. Aa, ha yaradı lan. Şimdi buraya açıldı diyecektim. Bir canla. Abi bir canla kaldım ama ya. Abi biraz düzgün oynayın ya. Bu kadar bok gibi oynamayın. Ha üçümüz biz alalım abi. Ağzına sıçayım Dynamike senin ya. Dynamike senin neneni ya. Şerefsiz. Sana bir uçarsam hala ağzına neneni gördürürüm sana ha. Senin nenen ağzına. Abi ya düzgün oynayın ya. 98 98 98 98'de hala 98 98. Ağzına sıçayım Dynamike ya. Vuruyordum ya tam Dynamike öldürüyordum. Abi ya. Ya abi ya. Edgar'la oynanmıyor ki. Ya abi sıcak bölgede güzel oldu dedim ya. Edgar, Edgar, Edgar. Kaç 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 kaç. Ya ben niye direkt gidiyorum ki adamlara ya? Abi Lola mı sıkıntı çıkarıyor? Kim sıkıntı çıkarıyor? Dynamike şerefsiz biraz bence. Ya sıçtılar ağzına. Şöyle bir uçayım. Şöyle bu koydum hepsine diyecektim, Lola'yı öldüremedim. Lola bizi öldürdü. Dynamite'ı ben öldürdüm. 29, 12, 13, 15, 16, 17. Şu anda biz oynuyoruz burada. Lan git vursana geri zekalı ya. Adamlar burada iki adam birden. Takımın ikisi iki adamı, öbür takımı rakiplerin. Adam gidiyor hala sıcak bölgede kalıyor. Sıçtım ağzına lan. Abi herkes öldürdüm. Abi ağzına sıçayım, iki kişi öldürdüm Dynamite'la şey. Neydi lan yeni karakter abi? Lola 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 Lola. Ben niye Lola diyorum? Kazandık lan bu defa. Düzgün oynayın lan. Abi ben bir atlıyorum içeri, sıçıyorum ağızlarına. Ben gidiyorum öldürüyorum ya. Gelince. Aa sıçtılar. 68'e gelmiştik ama adamlar sıçtı belamıza.
Şöyle uçtum. Adamsa Frank. Ya abi Frank bende olacak var ya orada uzaktan var ya ağzına sıçarım ben onların 0 noktadan ya. Edgar lan Edgar. Öf. Ya abi ben iyi oynayamıyorum ya. Güç ligini. Güç liginde ne kazanıyorsunuz arkadaşlar? Güç liginin ödülleri ne ya? Ne kazanıyorsunuz güç liginde? Kendi takım, iki takım kazanan maçı alır. Oyun modları haritalar rastgele.